Şimdi Bajaj'ın N iki yüz ellisi var. Ee, yani birazcık güç, birazcık tork, birazcık kardeşim işte hızlı gitmek istiyorum. Sağda solda e, yanlamak istiyorum, güç istiyorum, arkama artçı alıp istediğim yere gezebilmek istiyorum diyen adamın motosikleti de bu. Hani e, çok güçlü değil ama artçını her şeyini taşır. Sıkıntı çıkarmaz. Bildiğim kadarıyla arkadaşım bayağıdır kullanıyor. Ee, o ne kadar kullanıyor bilmiyorum ama onunla da konuşurum ne kadar kullandı, işte ne, ne, ne yaptı, ne etti, deneyimlerini falan ona da aktarır. Ya güzel motosiklet. Bu tam böyle hani iki yüz elli C C klasmanında kardeşim benim moto M T yirmi beşe carta curta param yetmiyor. Öyle temiz bir şey yok mu diyorsanız işte Bajaj'ın N iki yüz ellisi, Pulsar'ın N iki yüz ellisi güzel motosiklet. Pegleri şöyle şey geniş demirden, yani normal bizim motosikletlerdeki gibi değil. Ayak peglerinde şey var, e, lastikler var, o güzel. E, kaydırmalı debriyajı var bu arada. Ben bunu bilmiyordum. Mesela arkadaşımdan öğrendim. Ben kaydırmalı debriyajı olduğunu bilmiyordum. Top speedleri yüz kırk falan olması lazım ama gerçekten tork konusunda tatmin eder sizi yani. Çok torklu bir makine değil ama kardeşim debriyaj tokatlarsın tekere gelir. Hani birinci viteste tokatlayınca gelir bu motosiklet. Bir-, birinci vitesi çok güçlü zaten. Hani şu sesten dinleteyim size bak. Downshift'te kesince şimdi sese bak bak. Birinci vitesi gerçekten çok güçlü. Büyük ihtimalle birinci vitesin dişlisi diğerlerine nazaran bir tık daha oranla büyük. Yani normalde olması gerekenden biraz daha büyük sanırım. Kaydırmalı debriyaj süper ya. Yani bu geçen anlattığım down, downshift ve yukarı quick shift vardı ya, çok güzel yapılıyor mesela bunda. Benim motosikletim biraz daha e, debriyajı biraz daha şanzımanı sıkıntılıydı. Bunun şanzımanı şıkır şıkır bak. Tak diye atıyor kendini yukarıya. Hiç kullanmıyormuşsun gibi. Lastikleri gayet yeterli kendi için. Frenini deneyeceğim şu e, yokuşta değil de düzlükte fren, frenini bir deneyeceğim. Nasıl duruyor mu duramıyor mu diye. E, vites geçişleri çok güzel. Kaydırmalı debriyaj inanılmaz güzel olmuş bu motosiklete. Yani böyle akıyor ya motosiklet. Hani hiç sanki sen debriyaj kullanmıyormuşsun gibi. Zaten bir debriyajı var yumuşacık. Hani böyle sıkıntılı bir motor almıyorsanız, böyle işte debriyajı mahvolmuş bir motor almıyorsanız Debriyajı pamuk gibi. Hiç hissetmiyorsunuz bile motoru kullandığınızı. Mesela ben şu an hiç iki yüz ellilik bir motor kullanıyormuşum gibi değil yani. Şu an böyle bir yüzlük scooter'a biniyormuşum hissi veriyor. Kullanım açısından, ama tork açısından öyle değil tabii ki. Tork açısından arkana al istediğin adamı. Ağırlık demez, cart demez, curt demez, seni çıkarır. Mesela bak bu yokuşun eğimi yüzde on. Üçüncü viteste gaz açacağım şimdi. Deli gibi tırmanıyor, deli gibi tırmanıyor. Hani bana mısın demiyor yani. Ve hani şey, kullanımı çok rahat. Hani böyle bir M T yirmi beşin korkusu yok altında. Hani M T yirmi beş hoyt dedi kardeşim düşeceğiz mi acaba, yan mı yatacağız, çamura mı batacağız? Hesapları yok kafanda. Motosiklet gerçekten çok güzel. Çok sürüş hissiyatı böyle hafif gibi. Ama hiç iki yüz ellilik gibi bir motosiklet kullan, yani hiç iki yüz ellilik bir motosiklet kullanıyormuşsun gibi değil. Ama güç olarak gayet iki yüz ellilik motosikletin torkunu veriyor yani. Hani böyle çok tabii yüz altmış yüz yetmişlere çıkamıyor hız bakımından ama tork çok iyi ve bunun egzozu orijinal. Arkadaşım da söylemişti zaten. Ayaklık niye açık lan? Arkadaşım da söylemişti zaten bana. Orijinal egzoz olmasına rağmen bütün polisler durdurup e, egzoz var mı yok mu diye kontrol ediyor diyor. Hani egzozundan da güzel ses geliyor. Stok egzozundan bayağı güzel bir ses geliyor. Ee, oturuş pozisyonu biraz garip. Sanki racing kullanıyormuşsunuz gibi kollarınız önde. Hiç naked kullanıyormuşsunuz gibi değil yani. Kollarınız böyle önde, aşağı eğiliyorsunuz. Bir yandan da naked. Böyle garip bir oturuş pozisyonu var. Ama e, çok inanılmaz tatmin eder yani bu iki yüz elli C C'de. İnsanı gerçekten hani e, ben kardeşim işime gideceğim, gücüme gideceğim. Abi bununla şehir de değiştirirsin. Tamam mı? Bakımını, cartını, curtunu doğru düzgün yaptıktan sonra ben bir öğreneyim. Onu da sorarım arkadaşı, arkadaşa şimdi. Kroniği var mı yok mu diye. Bununla şehir de değiştirirsin. Uzun yola da gidersin. Bakımını, cartını, curtunu hallettikten sonra uzun yola da gidersin. Kısa mesafede yaparsın. Arkana sevgilini alırsın. Yanlarına çantanı takarsın. Kampa da gidersin. Her yere gider. Bu motosiklet her yere gider yani. Hani şey gibi düşünmeyin kardeşim işte ya Pulsar hani Bajaj yeni çıktı cart curt. Bence gayet yeterli bir motosiklet. Tabi bakımlarını aksatmamanız lazım işte motosiklet güzel diye yabana atmamanız gerekiyor. Atarsanız sizi yarı yolda bırakabilir. Konsol dolu. P E S var. P E S çok iyi. Şey selektör var. Selektör çok iyi. Bunun aydınlatması da çok iyiymiş arkadaşımın dediğine göre.
E, ama şu an gündüz olduğu için gösteremiyorum. Sinyalim var, kornam var. Kill switch'im. E, şu ne? Dörtlü galiba. Dörtlü mü? Yo. Ne lan o? Onu sorayım bir. Kill switch'im çalıştırma, e, bu göstergesi de dolu. Burada şu an görebildiğim akü arıza lambası. E, uzun uzun far lambası. E, sola sinyal, sağa sinyal, vi-, e, vites atma, e, ışığı, A B S ışığı, vites boşta ışığı ve vites göstergen de var burada. Depo, depo da burada. Kilometren de gösteriyor. E, sonra yağ lambası, motosiklet arıza ışığı. Bayağı dolu. Göstergesi bayağı dolu. Bu sanırım F iki yüz elli ile N iki yüz ellinin şasisi aynı. F iki yüz elli Racing ya. Onun önünde cam falan var. Kafa grenajı falan var sanırım sadece. Bunda da naked ama etrafı dolu. Ba- ya bayağı güzelmiş bu motosiklet. Ben bunun bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Süspansiyonları falan bayağı iyi yani. Sürüş hissiyatı böyle scooter bebek motoru kullanıyormuşsun gibi ama tork gazı açınca hemen ben buradayım. Evet, bir yere mi gitmek istiyorsun? Seni istediğin yere götürürüm. Artçı martçı şey yapmam, dinlemem. Hemen e, cevap veriyor yani. Gaz tepkisi de çok iyi. Dediğim gibi debriyajı zaten kaydırmalı olması böyle çiçek gibi çiçek. Hani şu debriyajı sıkıyorum ya, hiç debriyaj sıkıyormuşum gibi değil yani. Bir de küçük C C ya. O debriyajın geçişini hiç hissetmiyorsun gibi. Birazcık öğrendikten sonra, hani ben şu an birazcık yukarı çekerken sert çekiyorum. Birazcık bu motosiklete bindikten sonra alışırsın onu, sanki debriyajsız kullanıyormuşsun gibi rahat rahat kullanırsın o motosikleti. Hiç sorun yaşamadan. Ve dediğim gibi yani hemen cevap veriyor. Hani iki yüz ellilik bir motosiklet, ben bu N iki yüz elliden bu kadar bu kadar gaz cevabı beklemiyordum açıkçası. Hani ben böyle sağda solda bir yerde tıkanıyordur falan diyordum ama bu motosiklet hiçbir yerde tıkanmaz. Al kardeşim artçını arkana, e, üçüncü viteste vur yokuşa çıksın motosiklet. Hiç sıkıntı çıkarmadan her yere gider bu motosiklet. Şey, dediğim gibi şehir de değiştirirsin. İstediğin yere de gidersin ama tek e, garip gelen şu oturuş pozisyonu oldu. Sanki şu an şu an racing kullanıyormuşum hissi var. Çünkü çok önde yani. Gidon çok aşağıda. Hani biraz daha e, şu şuralarda falan olsaydı olurmuş.
Aynaları e, biraz garip. Bana göre ayarlı mı değil. Ayna çok geniş. Yani arkamdaki yolun tamamını görüyorum. Geniş ama boyu küçük. Hani şu, şu mesafe küçük. Ama bu motosiklet için yeterli yani bu ayna. Arkamdaki yolun tamamını gösteriyor yani. Direkt baktığım anda bütün yolu görü- görebiliyorum arkamda. Hani hiçbir sıkıntı çıkarmadan. Ha, fren deneyecektim. Onu da bizim düzlükte deneyeyim bir fren, frenleri nasıl bir bakayım. Ben bu motosikleti hiç kullanmadım denebilir yani. Bir, ke bir kere arkadaşım arkama bindiğinde kullanmıştım. Bu kadar güzel bir motosiklet olduğunu bilmiyordum açıkçası. Hani sağda solda bana sorsalar N iki yüz elliye sallardım. Ama gerçekten sürüş hissiyatı, tork, üstüne bir de ses. Yani tam böyle o Maganda'nın o motosiklete yeni başlayacak olan adamın motosikleti bu işte abi. Böyle tam alacaksın altına bunu, kızlara hava atarım. Egzoz da var üstünde. Egzoz yok aslında ama sanki egzoz varmış gibi ses geliyor. Şu an belki e, duyuluyordur. Çok hızlı gitmiyorum, duyuluyordur büyük ihtimalle. Egzozun, stok egzozun sesi bile çok güzel. Bunun üstüne bir de hani egzoz taktığını düşünürsen çok çok daha güzel şeyler olabilir bu motosiklette. Zinciri kaç baklaydı bunun ya? elli iki bakla mı? kırk sekiz bakla mı? Zinciri de bayağı sağlam bildiğim kadarıyla. Hemen abi atıyor bak, üçüncü viteste gaz açıyorum hemen atıyor kendini bak, kafayı görüyor musun bak. Bu motosiklet tekere de gelir yani. Çok rahat tekere gelir. Şu an arkadaşıma e, kanka kanka e, yavaş kullanacağım diye söz verdim. O yüzden teker meker denemeyeceğim. Normalde hani biraz daha agresif kullanırım zaten. Şu an agresif kullanmıyorum. Şurada bir fren deneyeceğim. Nasıl durabiliyor mu diye. Çok iyi ya. Bu A B S'li bir de değil mi? Evet evet A B S'li. A B S de çok iyi ya. Abi fre-, freni de çok iyi. Bu motosikletin her şeyi süper ya. Hani iki yüz elli bir C C bir motosikletten özellikle de böyle hani, e, Bajaj gibi, gerçi Bajaj yıllardır piyasada var da yani Yamaha kadar yok ismi. Honda kadar, Yamaha kadar ismi geçmiyor. Ama Honda'nın C B iki yüz elli R'ı var ya, ben onu da kullandım. Yani bir şey söyleyeyim mi? Çok inanılmaz bir fark yok. Onda tork var, cart var, curt var, bilmem ne var. Çok inanılmaz hani evet Honda ya falan dedirtecek kadar bir fark yok. Bu Bu çok güzel kendini gösteriyor yani. Baksana nasıl kafayı atıyor bak. Şu kafaya bak ya. Gazı açınca bir anda ileride yani. Bu çok rahat tekere gelir. Debriyaj tokatladım mı var ya, ikide bile gelir bu. Belki. Bilmiyorum hani abartıyor olabilirim ama frenleri de çok güzel. Kontraya da çok güzel geliyor bak. Yani şimdi sen bu motosikleti kaç kilometrede aldın ve ne kadar aldın? Önce ondan bahset.
Ben bunu e, sekiz bin dört yüze aldım. yüz on beş bin liraya aldım. E, şu anda on beş bin yüz kilometrede. Herhangi bir sıkıntısını görmedim daha.
Yani yedi bin kilometre kullandın yani.
Kullandım. Ben bununla Balıkesir Akçay'a gittim. Hasan, Aydın Didim'e gittim.
Aydın'a gittin.
Aydın Merkez Efeler'e gittim.
Onu da söyledim videoda zaten. İnanılmaz hani çok rahat uzun yolu kesinlikle yaparsın.
Çok çok rahat şekilde gidiyorum. Hatta burada korumalıkları var. Ayaklarımı koya koya <laughs> göstereyim mi yoksa gerek yok.
Göster kanka.
Ayaklarımı koyarak rahat bir şekilde, hani bu şekilde de yolculuk yapmıştım. Çok uzun yolda. beşinci vitesi zaten beş vites, bunun eksi yönü bu. Ee, onun dışında beşinci viteste rahat rahat şu şekilde yüz yirmi ile yüz otuz arası rahat bir şekilde gidiyor. yüz otuzda zorlamaya başlıyor.
Kaç? Top speed'i kaç?
Ya yüz otuz beşi rahat geçiyor.
Aynen. yüz kırk işte top speed'i desen. Ya güzel kaydırmalı debriyaj var ya, ilaç gibi oğlum.
Aynen.
Bu hiç scooter kullanıyormuşsun gibi bir motosiklet olmuş ya.
Şehir, şehir içinde zaten scooter'ın yaptığı bütün manevraları yapıyor. Hatta yapamadığını da yapıyor yani.
Yapamadığını da yapamıyorum çünkü tork var yani. Scooter'da o tork yok ama ikinci viteste şöyle yapıyorum kafa atıyor.
Tork var. Çok güzel.
Üçte yapıyorum kafa atıyor. Ulan çok torklu. Bu, bu makineyi ben hiç bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Konsolu da çok dolu. Bir sürü her şeyin göstergesi var. A B S'sinden cartına curtuna.
Trip var, trip bir var, trip iki var. Toplu şey var. Ee, ortalama yakıt tüketimi vardı. A D S A B S onları zaten gösteriyor.
Şey kanka bunun piyasası ne şu an?
Başka? İkinci el piyasası yüz on yüz elliye kadar var da onlar artık şey değil yani.
Ha, korumalık morumalık takmış oraya işte şey diyor, ekstra diyor.
yüz elliler çok abartı. Adventure'a çevirmiş iyice. Burada e, elcikleri takmış, önüne rüzgarlık takmış, bildiğin Adventure'a çevirmişliği var.
Ha, aynen.
Hatta bunun F iki yüz ellisi şeyde var. Ahıska evlerinin orada.
Ha.
Adam bildiğin çevirmiş ama elektroniği mahvetmiş.
Ha.
Buralara ledler takmış. Buralara ledler takmış.
Ha. Kötü gözüküyor yani.
Ee, bu tür motorların elektroniğiyle çok oynamayacaksın.
Ha.
Çünkü oynadığın zaman gidiyor böyle bir çalışan.
Hint, Hint.
Hint mi? Yani <laughs> ondan dolayı.
Çok inanılmaz beni tatmin etti. Sen konuş kanka. Eksisini artısını anlat. Ne kadar yağ koyuyorsun?
Bu motorun eksisi ee, Aşırı sıkımlarda benim birkaç gün üst üste sıktım. Birkaç gün demeyeyim de bir hafta boyunca top speed, top speed, top speed yaptım. Yağ koyman gerekiyor. Yağ yakıyor yani.
Ya, ya her türlü yakıyor mu?
Yakar.
Sıkmasan da yakıyor mu?
Yok sıkmasan değil. Sıkıyor. yüz kırkla gidiyorsun sürekli diyelim, tamam mı? Ben buradan Bayraklı'ya bir hafta boyunca gidip gelmek zorundaydım.
Sonra yağ lambası yanıyor.
Hatta ya yağ lambası yanıyor. Yağ koyduğun zaman herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Ama yağ lambası yanıyor.
Ne koyuyorsun ya? on kırk mı?
on kırk e, vol, e, motülü koyuyorum.
Motul. Tam sentetik.
Aynen.
E, güzel.
E,
Ne kadar yağ alıyor bu?
son yedi yüz elli mililitre falan alıyor tahmini.
Tamam. bir litre falan yağ. O da çok bir şey değil ya. Benimki üç litre alıyor, Allah kahretsin.
Ama seninki M T B.
<laughs> Sus. Karıştırma arayı.
Ee, eksi yönü fabrika çıkışı lastik olması. Onlar çok kayıyor. Yani ben yan yatan bir insan değilim. Zaten görüyorum burada çeltikler var. Burası artık çatlama konumuna gelmiş. Hiç e, virajlarda yatan bir insan değilim. Ama yağmurlu havalarda özellikle bir kayıyor, anlatamam yani.
Hmm, lastik alırsanız lastik değiştirin diyor yani.
Lastik sıfır tabii ki değiştirsinler. Hani üç bin kilometre kullansın, ondan sonra değiştirsin. Bakma benimki on beş bin kilometre hala sıkıntı çıkmadı ama.
Kanka mesela sen kaç kilosun?
Ben e, şu anda doksan kiloyum neredeyse.
doksan kilosun. E, artçıyla binsen e, nasıl oluyor? Mesela artçıyla tecrübelerin neler? Artçıyla ne gördün? Ne ettin?
Artçıyla hızlanması bir tık daha yavaş oluyor. Torku, o yüksek torku hissedemiyorsun.
He.
Yani o kadar çok hissedemiyorsun. Çünkü tek başına bindiğin zaman canavar gibi gidiyor, gidiyor tork konusunda.
A- ama art Evet ya, ona ben çok şaşırdım. Çok torklu bir makinaymış bu yani. Bayağı bir torklu. İkide kafa attı. Ben bunu ikide debriyajla getiririm tekere yani. Arkaya otururum. Şöyle tak diye koyar kaldırırım yani. Ne yakıyor kanka bu?
Ee, üç yüz ha, o şey fulllemiştim onu da.
Ha.
Ee, yaklaşık olarak üç yüz altmış kilometrede full bitiyor.
üç yüz altmış kilometre. Ne kadar? on dört litre mi? on beş, on litre kaç?
on beş on dört olması lazım tam olarak.
on beş. on dört litre dört yüz kilometre.
Evet, üç yüz altmış kilometre abi.
üç yüz altmış. Çok, ben bu motosikleti çok beğendim.
Bu motorun en büyük sevdiğim özelliklerinden birisi telefonun U S B'sini şarja takabiliyorsun.
Yok artık, öyle bir şey mi var lan? Göstereceğim onu da.
Telefonu burada şarja takabiliyorsun.
O ne la?
Yani telefon tutucu buraya koyduğun zaman uzun yolda istediğin gibi gidersin.
Bu kendi değil mi? Sen yapmadın.
Kendi orijinal. Ben, ben herhangi bir şey yaptırmadım.
Hayır.
Ben telefonu cebime koyuyorum. Şarjda zaten yani
Onu görmemiştim. İnanılmaz güzelmiş. Kanka konsolda şu dörtlü mü ne şu ışık olan?
bu gece gündüz modu.
O ne?
Göstereyim. Şimdi ee, bir saniye.
Bak bu gündüz modu mesela, örnek veriyorum, öndeki farları çeker misin bu? Bu gündüz modu, bu da gece modu.
Ee, alttaki lensin oradan ufak bir ışık yani. Uzun yaksana bir.
Gece çekim, çekim yapabilirsek görürsün.
Gece de
Geceyi gündüzü çeviriyor resmen. Yani çok güzel bir şey var. Neon far.
hmm.
Ee, diğer bir özelliği de gündüz modu yaptığı zaman ekran parlıyor. Yapmadığı zaman kapanıyor. Hani.
Konsol da sanırım parlıyor.
Evet, konsollar da parlıyor zaten ışıklı.
Konsol da parlıyor.
Hepsi parlıyor.
Ben bu motosiklet çok beğendim ya. Hiç hani M T yirmi beşe para vereyim, sağda solda yanlayayım. Bununla M T yirmi beşle yapabileceğin neredeyse her şeyi yaparsın. Bir tek top speed hariç yani.
Tabii top speed. Yani bu zaten M T yirmi beşin çakması olarak <laughs> değerlendiriyorum.
Top speed'de bir tek harbiden
Yani bildiğin şey, he, muadil.
muadili.
O kelimeyi bulamadım da bir an.
Hı.
Muadili. Ne diyecektim? Naked olduğundan dolayı rüzgar çok yiyorsun bunda. Gerçekten bazen rüzgarla savaştığım an oluyor yani. Beni geri çekiyor, ben buradan tutuyorum böyle. Yani omzunu falan ağrıyorsa naked alma.
Allah.
<laughs> Bunu net şekilde söyleyeyim.
Evet.
Benim omzumda yırtık vardı. O zaman bir sıkıntı çekmiştim bir kere sürerken. Ondan dolayı detaylı biliyorum. Onun dışında bir de lastik var. Başka hiçbir dezavantajını ben görmedim. Top speed dışında.
Kanka bir bagajını açsana.
Top speed dışında. He, bagaj hiç yok yer neredeyse ama.
Ruhsatını koy kardeşim. Yeter.
Aynen. Ruhsatlık. Başka hiçbir şey yok.
Başka da bir şey yok. Bagaj bile değil ki orası.
Yani ruhsatı zor koyuyoruz.
Elektrik tesisatını çekmiş adam oraya.
Burayı açayım mı?
Yok, gerek yok ya. Orada bir şey var mı ki?
Yok, hiçbir şey yok.
Direkt akü yok mu orada?
Aynen.
Bak şurası yokuş. Orada bakalım üçüncü viteste. Bence şu yokuşta üçüncü viteste gaz açsam çok rahat gider. Yok kanka. Bu gerçekten yani hiç hiç şey gibi değil.
iki yüz ellilik gibi değil mi peki?
Ya yok, iki yüz ellilik gibi torku çok yüksek ama hiç iki yüz ellilik kullanıyormuşsun gibi değil yani. Şu debriyaja bak. Ne kadar kolay geçiyor vites. Şanzımanın da çok güzel. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben bunda tek başımayken arkaya otururum. Arkaya yolcu koltuğuna.
Yetişebilirsen oturursun. <laughs>
Otur, otururum bu arada. İkinci viteste boşa geçti amına koyayım.
Boşalt. Evet.
<laughs> İkinci viteste debriyaj tokatlayarak getiririm ben bunu devrini bulup.
Şimdi arkadaşlar e, bur- burada da motosikletin e, aydınlatmasını incelemek için mecbur bekledik e, gece olmasını. Akşam tekrar çıktık. Şu sabahki gece modu olayını bir göstermek istiyorum. Şu an mesela konsol falan yanmıyor. Sadece önümü aydınlatacak kadar ışığım var. Gece modunu açtığımda kısa far ve e, konsol yanıyor. Buradaki şeylerin e, parlaklıkları var. Hani açılıyor. Bütün her şey gözüküyor gece modunu açtığım zaman. Şimdi bir uzun yapacağım ama şu an yapmayacağım. Karşımdan arabalar geliyor. Onlar bir geçsin. Ondan sonra yaparım dönüşte. Uzun farını da göstereceğim. Bu arada aydınlatması var ya, mükemmel ya. İnanılmaz bir aydınlatması var. Hani ben bu kadar güzel aydınlatma hatırlamıyorum gördüğümü. Bir C B R yüz yirmi beşin aydınlatması böyle deli gibi ta anasının nikahına kadar gösteriyordu. Bir de sanırım bu motor şu uzun uzun fara bak. Yani o ta karşıdaki adam şu an benim farımı görebiliyor. Kime gelir bu motor? Aşağı yukarı herkese gelir. Kime gelmez? Kardeşim ben sürekli top speed deneyeceğim. Sürekli son hızda gideceğim. İşte sürekli motosikleti zorlayacağım. Ben bu motosiklete binerken acımayacağım, affetmeyeceğim diyen adama gelmez. Bloktan böyle saçma sapan sesler duymaya başlayabilirsiniz. Şöyle bak, kısası bu, uzunu bu. Şöyle selektör şeyle tuşuyla göstereyim. Bak ta karşıdaki levhaya kadar vuruyor uzunu. Bayağı aydınlatması güzel. Öyle tatlı bir motosiklet. Bajaj'ın N iki yüz ellisi bu kadar. Söyleyeceğim başka da bir şey yok zaten. Arkadaşım da burada. Videoyu burada bitiririm büyük ihtimal.